Arkadaşlar hepinize selamlar. Aranızda beni tanıyanlar var biliyorum. Ancak bu kanala yolunuz ilk defa düşüyorsa eğer adım Nur. Bugün sizler için birbirinden ürkütücü creepypasta hikayelerim var ve hepsi de mavi renkle ilgili. Bu seriyi gerçekten çok sevdiğinizi biliyorum ve benden sürekli istiyorsunuz. Ben de bu isteğinize kayıtsız kalmadım ve şimdi anlatacağım birbirinden ürkütücü hikayeleri sizler için araştırdım. O halde kendinize güvenli bir yer bulduysanız, ışıkları kapattıysanız ve yeterince cesursanız videomuz başlıyor. O her zaman mavi oje sürerdi. Jack okulun popüler kızlarından biri olan Claire'a uzun süredir ilgi duyuyordu. Claire her zaman dikkat çekici kıyafetler giyer, arkadaşlarıyla birlikte kahkahalar atar ve genelde ortamın ilgi odağı olurdu. Ancak Jack'in dikkatini en çok çeken şey Claire ne giyerse giysin her zaman mavi oje sürmesiydi. Jack öğle yemeği sırasında kafeteryada yalnız başına oturduğu zamanlarda Claire'ı izlerdi. Onun arkadaşlarıyla konuşmasını, saçını savurmasını ve parmaklarını masaya vuruşunu izlemekse Jack için günün en heyecan verici anlarıydı. Bazen göz göze gelirlerdi ve o anlar Jack için en güzelleriydi. Her seferinde Claire'in yanına gitmek istese de bunu hiçbir zaman yapamazdı. Çoğu popüler kız gibi Claire de çok güzeldi ama Jack'in onu sevmesinin tek nedeni bu değildi. Claire ona çok nazik görünürdü, hatta bazen kızın arkadaşlarının bu nezaketi hiç hak etmediğini düşünürdü. Bir gün öğle yemeğinde Jack kafeteryaya girdiğinde Claire'ın sandalyesinin boş olduğunu fark etti. Arkadaşları kendi aralarında fısıltılarla konuşuyorlardı. Claire'ın arkadaşlarından birinin hasta kelimesini kullandığını duydu. Tüm öğle yemeği boyunca Claire'ı izleyememek Jack'e garip gelmişti. Claire'ı özlediğini hissetti ama kendi kendine saçmalama, onu yakında tekrar göreceksin dedi. O gün okuldan eve doğru yürürken kendini korkmuş ve tuhaf hissetti. Neden bu kadar endişelendim ki diye düşündü. Sonuçta birçok insan hasta olur ve okula gelemezdi. Her şey Claire'a diğer kızlardan daha çok önem verdiği için miydi? Eve giderken yol üstünde bulunan parktan geçti. Park, Jack'in eviyle okul arasında bir yerdeydi. Bazen Claire'ı da bu parkta arkadaşlarıyla birlikte görürdü. Ama tabii ki o gün onu göremedi. Jack eve geldiğinde ebeveynleri henüz işten dönmemişti. Bu durum onu çok rahatlattı çünkü onların sürekli kendilerine odaklanmaları, bağırmaları ve kavgaları bazen yorucu olabiliyordu. Belki de bu yüzden Claire'ı izlemeyi bu kadar çok seviyordu. Çünkü o çok nazik ve çok sakindi. Ardından Jack odasına gitti ve dolabını açtı. İşte şimdi huzur bulmuşçasına sakindi. Öğle yemeğinde yaşadığı endişeler birdenbire kaybolmuştu. Sonuçta korkmama gerek yok, bunu kim bilebilir ki? Daha önce hiç beraber görünmedik, hatta konuşmadık bile diye düşündü.
Jack o sırada Claire'ın dolaptan uzanan elini nazikçe ve sevgiyle okşamaya başladı. Claire'ın ellerinde ise her zaman olduğu gibi yine mavi oje sürülüydü. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Jack kızı dolaba koymuş. Aslında hikayenin buraya gideceğini hissetmiştim. Çünkü çocuk saplantılı bir takipçi gibi görünüyordu, sürekli ayrıntıları fark ediyordu. Ve hatta bir seferinde arkadaşları onu hak etmiyor bile dedi. Yani onu hak ettiğini düşünerek kızı kaçırmış arkadaşlar. Bence bu hikaye çok ürperticiydi ve plot twist, yani ters köşesi olan bir hikayeydi. Sizi bilmem ama böyle hikayeleri çok severim. Bu arada diğer ürkütücü hikayemize geçmeden önce, eğer renk serisine devam edelim isterseniz yorumlara bir mavi kalp emojisi, ancak hayır Nur etmeyelim derseniz de yorumlara bir korkmuş surat emojisi bırakın. Mavi İnsanlar. Arkadaşlar, bu hikaye yıllar önce Japonya'daki evinden kaçırılan bir kız hakkında. Gerçekten tuhaf ve ürkütücü bir hikaye ve hikayeyi size anlatıcının ağzından direkt olduğu gibi okuyacağım. on yıl önce kız kardeşim evden kaçtı ve bu süre zarfında bizimle hiç iletişime geçmedi. Hayatta mı yoksa ölü mü olduğuna dair hiçbir fikrimiz yoktu. Ancak yıllar sonra bir gece geri geldi. Annem ve babam dışarıda olduğu için o gece evdeki tek kişi bendim. Kız kardeşimde garip olan bir şeyler vardı. Sanki bir şeylerden korkuyor gibi sürekli titriyordu. Dehşet içinde bana sarılıp şunları söylüyordu. Lütfen beni yalnız bırakma, geri dönmek istemiyorum. Bir daha geri dönmek istemiyorum. O kadar korkmuş görünüyordu ki onu en üst kattaki eski yatak odasına götürdüm. Aradan geçen yıllara rağmen hiç değişmiş görünmüyordu. Tıpkı kaybolduğu günkü gibiydi. Bu durumu biraz garipsedim ama fazla üstünde durmadım. Kardeşime sana içecek bir şeyler getirmek için aşağıya iniyorum dedim. Bunun onu sakinleştireceğini düşündüm ancak odadan çıkmaya çalıştığımda hayır gitme, lütfen gitme, korkuyorum diye ağlamaya başladı. O sırada onu dinlemedim. Odadan çıktığım andaysa kapı kendiliğinden kilitlendi. Kız kardeşimin odanın içinden gelen korkunç çığlık seslerini duyabiliyordum. Mavi insanlar geliyor, mavi insanlar buraya geliyor diye ağlıyordu. O an hiçbir şey yapamadım. Sonunda kapıyı açmayı başardığımdaysa kız kardeşim odada değildi. Dolabı, yatağın altını, hatta tavan arasını bile aradım ama onu hiçbir yerde bulamadım. Ondan geriye sadece dış kapının önünde duran yırtık pırtık ayakkabıları kalmıştı. Hala inanamıyorum. Bir an için buradaydı, sonra birdenbire yok oldu. Eminim ki bu bir rüya değildi. İster inanın ister inanmayın o gerçekten ortadan kayboldu. Arkadaşlar, hikayedeki varlıklar neydi bunu tam olarak bilmiyoruz ama bana maviler olarak adlandırılan bir uzaylı türünü hatırlattı. Eğer bilmiyorsanız dünya üzerinde maviler tarafından kaçırılan çok fazla insan olduğu söylenir. Ve buna benzer bir sürü kayıp vakası mevcuttur. Belki önümüzdeki videolardan birinde uzaylıların kaçırdığı insanlar hakkında gerçek hikayelerin yer aldığı bir video hazırlayabilirim. Tabi eğer sizler de isterseniz. Mavi Çocuk.
Bu hikaye ne yazık ki donarak hayatını kaybeden küçük bir çocuğun hayaleti hakkında gerçek olduğu söylenen bir korku hikayesidir arkadaşlar. Neredeyse yüz yıl önce Stevens Hall sadece kızların okuduğu yatılı bir okuldu. Yakınlardaysa bir yetimhane vardı ve maalesef orada yaşayan çocuklar kötü muameleye, hatta istismara maruz kalırdı. Bir kış mevsiminde dondurucu bir gecede küçük bir çocuk yetimhaneden kaçtı. Stevens Hall Koleji'ne kadar ulaştı. Sonunda yatakhanelerin penceresine vurmaya başladı. Ve bazı kız öğrenciler o haline dayanamayıp küçük çocuğu içeri aldı. O gece müdireleri kızları kontrol etmek için yatakhaneyi dolaşıyordu. Kızlar onun geleceğini duyduklarında küçük çocuğu bulmasından korktular. Ve böylece onu saklamaya karar verdiler. Onu saklamak için akıllarına gelen tek yer pencerenin dışındaki çıkıntıydı. Dışarıda kar yağıyordu ve hava dondurucuydu. Müdire yatakhaneden ayrılmadan önce kızlarla bir saate yakın vakit geçirdi. O gider gitmez kızlar hemen pencereyi açtılar ama küçük çocuk gitmişti. Buldukları tek şey karda oluşan küçük ayak izleriydi. Küçük çocuğa ise ne olduğu tam olarak bilinmiyor ama o gece soğuktan donarak öldüğü tahmin ediliyor. O günden beri Stevens Hall'de kalan kızlar, yüzü tamamen mavi olan donmuş küçük bir çocuğun hayaletini gördüklerini söylüyorlar ve ona mavi çocuk diyorlar. Bir gün kızlardan biri yatakhanede tekti ve yüzünü pencereye dayamış içeriye bakan küçük bir çocuğun hayaletini gördü. O kadar korkmuştu ki bir çığlık attı ve tekrar arkasını döndüğünde küçük mavi çocuk gitmişti. Ama penceredeki buzlu camın üzerine şu sözler tersten yazılmıştı. Lütfen bana yardım et. Arkadaşlar bu hikayeyi de çok sevdim ve bence son derece ürkütücüydü. Bu arada hemen siz de yorumlara gidin ve en sevdiğiniz hikayeyi benimle paylaşın. Ayrıca eğer hala nefes alabiliyorsanız videoyu beğenmeyi ve yeterince cesursanız kanala abone olmayı unutmayın. O halde bir sonraki videoda görüşünceye dek korkuyla kalın.